Selamünaleyküm. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihina. Destur ve inşallah fazla saç Muhammed al-Hakkani meded tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. La yesma'un fiha kilen selamen selamen. Allah Azze ve Celle. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Cennette insanlar hiçbir kötü söz duymaz. Sırf güzellik olur diyor cennette. Allah Azze ve Celle bu dünyada da insanlara mübarek aylar, mübarek günler vermiş ki dereceleri yükselsin. Ne kadar onlara hürmet ederse o kadar daha fazla ahirette, cennette makamları, o güzel şeyler daha fazla yükselir. Her şey dünyada olduğu gibi ahirette de daha cennette, ahirette tabi iki şey var. Cennette olanlar için her şey dünyadaki gibi günler var. Mübarek günler. O günlerde daha fazla Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetler daha fazla olur. Görecekleri şeyler daha fazla görürler ki insan dünyada onların aklın, hayalinde bile olmayan şeyler Allah Azze ve Celle verir. Onun için bu dünyada ne kadar eziyet çekerse mühim değil. O geçicidir. Kalıcı olan ahirettir. Ahirette onun ecrini Allah Azze ve Celle verir. Onun için sıkıntıydı, fakirlikti, şuydu buydu. <coughs> Hepsi makamlar yükselmek için ahiretteki şeyin fazla olsun diye, Allah Azze ve Celle'nin ikramı fazla olsun diye bu yolda giden için dünyada da saadettir Allah'ın izniyle. Çünkü o kalbine Allah'tan gelen şeyleri kabul edip, şükredip, hamd edip yaşayınca onlar boşa gitmez. Onlar muhakkak Allah indinde saklanır. Onlar bu dünyadaki gibi değil, haşa la teşbih derler. Buradaki Birine millet kandırıyor birbirlerini. Orada Allah'a şükür sağlam hesaplarımız var. Sağlam kaybolmayacak hesaplar var. Allah'ın sözü haktır. Dünyadaki insanlar milleti hala bu ahir zaman içinde nasıl kandıracağım diye şaşırıyorlar. Millet de onları kanıp onlar peşinden gidiyor. Hak olan yolu bırakıp onlara gidiyor. Allah muhafaza etsin hepimizi. Allah bu yolda sabit kadem kılsın. Ve minallah tevfik. El Fatiha.